Okul kantinlerinde denetimler artırıldı. Yasaklanan ürünlerin satılıp satılmadığı kontrol ediliyor. Uzmanlardan velilere de uyarılar var.
Okul kantinlerinde yeni dönem başladı. Artık gazlı içecekler, cips ve çikolata satılmayacak. Yasağın başlamasıyla beraber denetimler de arttı.
Personel hijyeni, e, ekipman hijyeni, e, eldivendir, e, önlük e, gibi kriterleri kontrol ettikten sonra e, çocuklar için satılması ve satılmaması gereken ürünlerin e, kontrolünü sağlıyoruz. Burada mesela cips ve e, gazoz gibi ürünlerin e, satışına izin vermiyoruz.
Başakşehir Belediyesi bünyesinde görevli gıda mühendisleri ve zabıta ekipleri ilçedeki ilk ve orta dereceli okulların kantinlerini denetledi. Uzmanlar düzenlemeyi olumlu karşılıyor.
Cipsin yerine bir elma kurusu son derece güzel bir tüketim alışkanlığı olabilir. Çocuklara da eğlenceli gelebilir. Gazlı içecekler, özellikle çerez ürünü dediğimiz ürünler şekeri, boyası, katkı maddesi oldukça yoğun olan ürünler. Dolayısıyla da bu ürünleri kullanım kısıtıyla ancak kullanmakta veya tüketmekte yarar var.
Velilere de öneriler var.
Bademdi, fındıktı, kuru üzümdü, kuru incirdi, kuru kayısıydı. Çocukların gerçekten mineral ve vitamin ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, beslenmelerini doğru tercih yapabilecekleri ürünleri yanlarına koymaları ve bunu alışkanlık haline getirmeleri annelerin de görevleri.